Kadar. Hocam ben başka bir şey soracağım şimdi. Şimdi buraya okuduğumuz yere kadar yani Necm suresine kadar mesela daha önceki surede de Ya bunun başında geçti ülke Yıldız değil mi? Evet. Bir de şimdi Şira Yıldızı geçiyor. Bunların mesela ee, başka hangi yıldızlar geçiyor diyeceğim ve de neden geçiyor? Daha böyle bir. Şimdi evren bünyesinde hani ne söylenmek yıldızlar. isteniyor yani? Yıldızlar. Ya Cenab-ı Hakkın kudretinin evrenin evrende nasıl egemen olduğunu, nasıl her şeyi kuşattığını yani tabi ben çok felsefeye girmiyorum. İşte ben biraz bir girseniz mi acaba? Cana bak sürecin en azından içinde. Hatta ikbale göre bizzat sürecin kendisi proses. Bu ikbalde proses filozofi bunu e, Whitehead esas bunun babası sayılır ama Kur'an'da bu felsefe var. Cenab-ı Hak evreni yaratmış bir masayı yapmış marangoz gibi karşısına geçip onu bazı düşünürler. İkbal diyor ki sürecin içindedir demek yetmez. Sürecin bizzat iyi kendisi Cenab-ı Hak. İşte o bir panteizm. Mevlana'daki de budur efendim panteizm başkadır vahdeti vücutla bunlar hikaye yani biz onlardan farklıyız da getiriyorlar vahdeti vücutla panteizm aynı şeydir aynı idrakin biri batıdaki adıdır birisi doğudaki adıdır mühim olan şudur Cenab-ı Hak her an her şeyle ilgili. Hani bir ayet gelecek Lukman suresinde. Bir yaprak onun haberi olmadan düşmez diyor. Ben geçen hafta size mi sordum? Ben Öyle bir şey sordum. Ve mâ teskutu varakatin diyor. İlla ya'lemuha. Hiçbir yaprak onun bilgisi dışında düşmez. Tesadüf yok. Kur'an tesadüfü kabul etmiyor. Yani ayakkabınızın bağı basit bak. Öğleden önce değil de öğleden sonra kopmuşsa o da bir hikmete bağlıdır. İşte o zaman da bambaşka bir yere geliniyor hocam ama Değilmiş. yani buradan yola çıkınca da o zaman her şey belliyse niye varıza geliyor Hayır. her yani bütün yaşayacakların belli mi o zaman yani? Hayır. Senin fiillerin şartlanmamış. Bakın ilkeler belli. Ha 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 ha. ha. Şimdi bir şey benim yok. bir satranç istiharem var. Kitaplarımda kullanırım onu. Şimdi şöyle düşünün. Biz satranç oynuyoruz. Ben tavlayı çok iyi biliyorum da satrancı öğrenemedim. O da içimde bir acıdır. İyi bir usta bilsem, şi, bulsam şimdi öğreneceğim satranç oynuyoruz. Bir büyük usta geliyor. Şöyle bakıyor. Ve diyor ki sabah galip gelecek. Yaşar Nuri bu oyunda mağlup olacak. Aa, Nereden bil? Oynuyoruz. Hakikaten sen galip ben mağlup. Şimdi bu usta dedi diye mi ben mağlup oldum? Hayır bilgisinin gücüyle ikimizin oyununa baktığında o oyunla senin galip benim mağlup olacağımı gördü. Cenab-ı Hak da hudutsuz ilmiyle biz insanların davranışlarına baktığı zaman her birimizin o davranışla nereye varacağını anında görüyor ve diyor ki şöyle olacak, şöyle olacak. Bu şartla o öyle dedi diye öyle olmuyor. Ebu Hasan el Eşari'nin muhteşem tespitidir bu. Allah dedi diye olmuyor. Bizim yaptığımız işin bizi götüreceği sonuçları ilmiyle gördüğü için öyle diyor. Eşari ekolün bana göre İslam düşüncesini armağan ettiği muhteşem tespit budur.